Herkese merhaba. Bu videoda Ülker'in yeni çıkarttığı Metro Big three isimli çikolata barı inceleyeceğiz. Ürünü ben Ülker Shop'tan aldım. Şu anda da sanırım sadece Ülker Shop'ta satılıyor. üç buçuk T L gibi bir fiyatı var. Ülker son zamanlarda gerçekten e, oldukça fazla sayıda yeni ürün çıkartıyor. Yetişmekte zorlanıyoruz açıkçası. Daha piyasada yaygınlaşmadan yeni ürün çıkarıyorlar, başka bir ürün çıkartıyorlar. Bunu açıkçası Ülker Shop'ta görünce, bu Big three ismini görünce öncelikle yurt dışına özel üretilen bir ürün diye düşündüm. Çünkü Ülker başka ülkelerde farklı isimlerle ürünler satıyor. Dedim herhalde bir yurt dışı ürünü ama üzerine sonradan baktığımda bütün her şeyin Türkçe olduğunu gördüm. Yani Türkiye için üretilmiş ama İngilizce bir isim kullanmışlar. Big Three büyük üçlü olarak çevrilebilir. Üç kat lezzet demişler. Yer fıstığı ve karamel var. Yoğun kek var. Bir de granola var. Üstünde de tabii ki çikolata kaplaması var. Fiyatı da çok iyi. üç buçuk T L. Paketin diğer tarafında da yine aynı resim var. Hemen şöyle içindekilere göz gezdireceğim. Sütlü çikolata kaplaması yüzde on dokuz, yer fıstıklı, karamelli yüzde yirmi demiş. Pirinç patlaklı ve kekli yüzde otuz demiş. Yer fıstığı oranı yüzde on üç. Oldukça iyi gözüküyor. Pirinç oranı yüzde bir nokta iki. Geri kalanları bildiğimiz şeyler, katkı maddeleri vesaire. Merak ettim açıkçası ama şu yoğun kek kısmı nasıl olmuş göreceğiz şimdi. Açalım bakalım paketi. Evet, şöyle de görebileceğiniz gibi normal metrodan biraz daha kalın bir ürün. Şöyle de göstereyim. Hatta neredeyse iki katı diyebiliriz. Ağırlığı da var. Kaç gramdı ona bakmadım ya. kırk beş grammış. Evet. Ağırlığı da gayet iyi. E, metro herhalde otuz gram civarındadır. Deneyelim bakalım nasıl bir şey. Evet, bir ısırık aldım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Çok yumuşak bir dokusu var. Özellikle üst tarafta çok ince bir çikolata katmanı kullanmışlar. Altında karamel, altında da kek kullandıkları için bayağı bir kolay bir şekilde ısırılıyor. İlk ısırışta Snickers'a benzer bir tat alıyorsunuz. Pirinç patlakları ve granolalar biraz az gibi geldi bana. Onların tadını ilk ısırışta tam alamadım. Tadı fena değil gibi, biraz fazla şekerli geldi. Birkaç ısırık daha alacağım bakalım. Evet, birkaç ısırık daha aldım. Gerçekten güzel bir ürün yapmış Ülker. Öncelikle kek kısmından pek ümitli değildim ben. Ama kek kısmı gayet güzel. Hiç ağır bir tadı yok. Çok güzel bir tadı var bence. Bu tarz bar çikolatayla da güzel uyum sağlamış. Zaten brownie tarzında bir yapısı var. Çok fazla belirgin bir tadı da yok zaten. O yumuşaklığı hissediyorsunuz sadece kakaolu. Çikolatayla, karamelle birleştiği zaman Pek kendini ön plana çıkartmıyor zaten. Fıstıkların kalitesi hoşuma gitti. Acı bir fıstık denk gelmedi. Yarısına kadar yedim neredeyse. Hiçbir şekilde acı fıstık denk gelmedi. Birkaç ısırık daha alınca işte o pirinç patlaklıkları, granolayı falan daha çok hissediyorsunuz. Onlar da güzel, fena değil. Onların tadını da çoğu insan seviyordur zaten. Pirinç patlağı özellikle e, lezzetli oluyor. Tek bir eleştirim olacak. E, biraz fazla şekerli geldi bana. Hatta e, damağımda da hafif acımsı bir tat bıraktı şekerden dolayı. Büyük ihtimalle karamelin şekerinden veya glikoz şurubundan kaynaklanıyordur. O tadı pek sevmiyorum. İyi çikolatalarda olmuyor zaten o ama burada biraz şekeri fazla basmışlar gibi geldi bana. Bir yönü de oldukça enerjik bir ürün. İçinde hem kuru yemiş içeriyor hem çikolata var. Karamel var. İşte <laughs> pirinç patlağı falan var. Bir sürü şey var. O yüzden oldukça enerji veren bir ürün dedik ve kalorisine bakmayı unuttuk ürünün ya. Kalorisine bakalım. Kalori de ha, şuradaydı. Evet, yüz gramda dört yüz seksen yedi kalori. Bir pakette iki yüz on dokuz kalori. Evet, şunun bir tanesi iki yüz on dokuz kalori. Gerçekten ciddi bir kalori. Sonuçta standart bir öğünümüzün dört yüz beş yüz kalori olduğunu düşünürsek, hadi altı yüz diyelim, yine de üçte biri olur. Siz bir öğünün yarısı gibi kalori almış gibi düşünebilirsiniz yani şunu. Çikolatasının kalitesi de güzel bu arada. Hatta son zamanlarda birkaç kere metro yedim ve çikolatasının kalitesinin düştüğünü gözlemledim. Bunda biraz daha iyi gibi geldi bana çikolatanın kalitesi. Normal metroda kalitenin düştüğünü söyleyebilirim. Bunun çikolatası fena değil. Dediğim gibi tek eleştirim şeker yönünden olacak. Pardon, bir eleştirim daha olacak. O da fiyat yönünden zaten. <laughs> Ona yapacak bir şey yok. O eleştiriyi de sadece Ülker'e yöneltmiyorum zaten. Herkes de olayın nereye gittiğini biliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.